Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, herkese iyi günler diliyorum. Değerli izleyiciler, bugün Gönen'e 18 kilometre, denize 6 kilometre mesafede Gönen Gebeçınar Mahallesi'nde daha önceden çekimini yaptığımız, şimdi ihtiyaca binaen tekrar çekimini sizlere sunmak üzere, ikinci çekimini yapmak üzere sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, içerisinde 22 tane yetişmiş zeytin ağacı bulunan, aynı zamanda tapuda kagir ve arsası olarak nitelendirilen 3 yola cephesi bulunan arkamda görmüş olduğunuz yerin size tanıtımını yapacağız. Değerli izleyiciler, mükerrer çekim yapıyoruz çünkü içerisinde ev çok eski olduğu için çekmemiştik. Gelen tepkiler neticesinde içerisinde videoya almak zorunda kalıyoruz. Bu sebepten dolayı şimdi tekrardan size bu çekimi yapıyoruz. Değerli izleyiciler, bölgeyi, lokasyonu tanıtacak olursak Bandırma'ya 30, Biga'ya 30, Erdek ilçemize 35 kilometre mesafede, Gönen ilçesine 18 kilometre mesafede bulunan köyümüzde camimiz, bakkalımız, kıraathanemiz, altyapımız, elektriğimiz, köy servisimiz mevcuttur. Değerli izleyiciler, ihtiyaçlarımızı 8 kilometre yakınlıkta bulunan Sarıköy nahiyesinden, eski nahiye, şimdiki mahallemiz Sarıköy mahallemizden karşılayabilirsiniz. Sarıköy'de ne var? Değerli izleyiciler, çarşısı var, iki ulusal marketi, Karakolu, ilk orta lise, ilkokulu, 2 Ekimli, sağlık ocağı, sanayisi, her şey mevcuttur. Değerli izleyiciler, tapuda Kagir evi arsası olarak geçen arsa vasfında size tanıtmaya çalıştığımız 3 yola cephesi bulunan zeytinlerin içerisindeki bu yerimizi hep beraber tanıyalım. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz yerler parka taşlı. Ayağınız çamura değmeden geliyorsunuz ve evinizin önüne kadar yanaşabiliyorsunuz. Bu yol tarlalara inen bir yol. 18 metre uzunluğunda burası. İkinci yolumuz. Aşağıya dönen yol ise üçüncü yolumuz 23 metre yola cephesi var. Değerli izleyiciler, 22 adet yetişmiş zeytin diyoruz. Bakın zeytinleri göstereceğim. Bazıları yeşil, bazıları siyahlaşmış zeytinlerimiz. Sevgili izleyiciler, bir de şöyle bir cevabım olacak. Burası iki defa satışını gerçekleştirdiğimiz, daha önce çekimini yaptığımız bir ev. Yorumlarda satılmayan ev olarak nitelendiriliyor bilmeyen kişiler tarafından. O şekilde değil. Yatırımcımız aldı, sattı, tekrar yatırımcı aldı ve sattı. Bu şekilde düşünülebilir. Yer güzel. Yatırımcı geliyor, alıyor, karını görüyor, satıyor. Yorumlardaki satılmamış gibi ifadeler bu eve yakışmıyor değerli izleyiciler. Bakın yola cephemiz şuradan başlıyor. Kerpiçten iki katlı evimiz. Kottan aşağısı bodrum gibi düşünebilirsiniz değerli izleyiciler. İçerisinde ayva ağacımız gibi değişik meyve ağaçlarımız da var. Buraya bir tel çit veya duvar çekebilirsiniz. Evimizin çatısı bu şekilde eski kiremitten yapılma. Birazdan size içeriği göstereceğim. Evet değerli izleyiciler, evin arka tarafındayız. Komşumuzla sınırımız buradan başlıyor. Komşumuzun bahçesi burası değerli izleyiciler. Buradaki havuz gibi olan incir ağacının olduğu yer bizim sınırımız. Evet değerli izleyiciler, bahçemize geçtik. Bakın gösteriyorum size bahçemizi. Yeni yatırımcısı, yeni alıcısı bakmadığı için değerli izleyiciler, ağaçlar budanmadığından dolayı görüyorsunuz bakın. Üzerinde var değerli izleyiciler. Fakat ağaçlar çalı gibi olmuş. Bakılmadığı için çok kötü.
Her taraf sazlık, sap bu şekilde. Bakın, burası eski kerpiç eve şöyle bir İngiliz tuğlayla altı biriket olacak şekilde çıkıntı yapılmış ve burası da ardiye gibi, dam gibi kullanılıyor değerli izleyiciler. Evimiz yine üst kat. Bakın evin mutfak gideri bu şekilde logar yardımıyla kanalizasyona akan borumuz burada değerli izleyiciler. Bu şekilde devam edecek olursak, evet değerli izleyiciler, bakın giderimiz buradan geliyor. Aşağıya devam ediyor. Size bütün ayrıntıları göstermek istiyorum çünkü bazı kullanıcı, bazı izleyiciler tarafından, satın almak isteyen yatırımcılar tarafından her türlü soru soruluyor. Her türlü soruya maruz kalıyoruz. O yüzden size her köşeyi, her kareyi göstermek istiyoruz değerli izleyiciler. Alt yolumuz aşağıdan geçiyor. Bahçemizin ortasındayız. Evimizin önünde. Evet, merdiven basamaklarımız bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Kapı, elektrik panomuz burada bakın. Elektrik, telefon, su şebekemiz. Bakın böyle bir mutfak tezgahı gibi daha önceden yapılmış şehir şebeke suyumuz eve kadar gelmekte. PVC giriş yerimizi camla kapatmışlar. Evet, eski ev burada değerli izleyiciler. Bakın, eski ev buradan başlıyor. Burası size göstermiş olduğum antre bölümü. Sonradan yapılan yer. Evin esas ev burası. Bakın tavanları görüyorsunuz. Tavanın kaldırılması, onarılması, yükseltilmesi gerekiyor. Bakın biz burayı arsa niyetine tanıttığımız için daha önceki çekimlerde bu görüntüleri göstermemiştik. Hala akan kokan bir yer yok. Görüyorsunuz sevgili izleyiciler, yağmur yağdı ama duvarlar hala sağlam. Sevgili izleyiciler, evimizin dışına çıktık.
Evet, bahçemizin görüntüsü bu şekilde merdivenlerden. Görüldüğü üzere bakın. Şu direğin oradan ağaç başlıyor bahçemiz. Bu şekilde geliyor. Ve oradan da şu göründüğü gibi aşağıdan bakın yol geçmekte. Buradan 23 metrelik yola cephemiz var. İçerisinde de gördüğü gibi 22 tane yetişmiş, üzerinde verime yatmış zeytinlerimiz var değerli izleyiciler. Bu eve ağır bakım, tadilat gerektiriyor. Çepeçevre bir duvar gerektiriyor veya komple evi kaldırıp yeniden 2 kat %40 imarlı evinizi yapabilirsiniz değerli izleyiciler. Gönen Gebeçınar mahallesinde size tanıtmaya çalıştığımız bu 485 metrekare içerisindeki kagir ve arsası olarak geçen bu yer yeni yatırımcısını, yeni alıcısını beklemekte. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.